No, I said no, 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 no. No, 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 no.
Merhaba Queen'lerim. Nasılsınız, İnşallah iyisinizdir. Bugün sizinle konuşacağımız konu Lisa ile ilgili olacak. Bildiğiniz üzere Lisa solo çıktı ve bu iki solodan birinin melodisinin DJ Snake ile yapılacağı açıklandı. Bu şarkı Money'di. Fakat Money'in melodisi DJ Snake ile yapılmadı. Bunun üzerine YG, iki daha ünlü birini şarkıya çağırdı. Yani bir şarkı çıkacak. Bilmeyenler için YG'nin YouTube kanalının topluluklarına bakarsanız yeni bir şarkı çıkacağını anlarsınız. Bu şarkıda Ozuna, DJ Snake, The Stallion ve Lisa olacak. YG'nin YouTube topluluklarına göre şarkının ismi, Sexy Girl, olacak. Hatta Ozuna Instagram hesabının biyografisine SOLM yazısını bıraktı. Bu yazı ne alaka derseniz ise açıklayayım. S harfi Stallion, O harfi Ozuna, L harfi Lisa'yı ve M harfi ise DJ Snake'i işaret ediyor. Ve daha fazlası, DJ Snake Instagram hesabından Lisa'yı takip etmeye başladı. Bir konu daha var üstelik YG'nin YouTube topluluklarına göre şarkının klibi çekiliyor, yani şarkı çıkmak üzere. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz Queen'lerim? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ha bir de gitmeden alttaki abone ol tuşuna basmadan videodan çıkmayın. Sizleri seviyorum, görüşmek üzere.